Derneğimizin bir özelliği de Ayşegül Hanım, logomuzun üstündeki isim, resim, şehidimizin resmi.
Evet.
Yani genel başkanımızın kardeşinin resmi. Yani birebir terör içinde ve terörle mücadele eden bir ekip şu anda sahada. Emin olsunlar ki öyle bir ekip sahaya indi ki bu memleket terörle mücadele denen o terörün dibini kazıyan ekip indi sahaya. Küçükçekmece ve Genel Başkanımız Hamit Aslan'ın üç beş tane babası da dahil olmak üzere şehit evladıdır. Hepimiz bir acı ucundan da olsa bu acıyı tatmış bir insanlar olarak dedik ki bizim şehitlerimize sözümüz var.
Evet.
Gazilerimize sözümüz var. Ve ben de diyorum ki Kocaeli'ne, Allah'ını seven lütfen rica ediyorum.
Evet.
İşte gelin bu sese kulak verin. Gelin işte bu sevaptan sizler de faydalanın. Gelin hep beraber bu mübarek davada hepimiz bir nasiplenelim diye hepsine burada sesleniyorum. Ne olur bizim derneğimize bizlere sahip çıksınlar. Şimdi yok işte tasarruf tedbirleri. Bunu bize uygulamayın lütfen. Yani bugün bu tasarruf tedbirlerini lütfen bizlere uygulamayın. Ben e, Ayşegül Hanım, e, Balyoz Kamp'ta çok büyük organize yaptım. Ama ne yazık ki bir tek o da kendine onu ya, şerefle andığım, kendisi gelemedi ama Tahir Büyükakın, Sayın Başkanım vekil olarak birini göndererek bir tek o. Bu beni üzmüştür.
Bizim yönetimimizde e, çok aşırı derecede zengin olan insan yok. Biz yönetimimizde kendimiz para da toplamıyoruz. Başkanımız bizden hiçbir talepte bulunmuyor.
Kendi imkanlarımız.
Kendi hani eli gönlünden ne kopuyorsa onunla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz başkanımla birlikte. Ama bizim yanımızdaki insanlar da e, nasıl anlatayım, pazarda ben aşağılık, küçük, küçük kimseyi küçümsemiyorum. Ama pazarda pazarcılık yapıp onu kazanıp benim de şehit ailelerine bir desteğim olsun diyen insanlarla birlikteyiz.
Alın teri, evet.
Bize çok yardımcı oluyorlar.
Evet.
Ama benim için vicdanım çok sızlıyor. O evine getireceği ekmeği bizimle paylaşıyor. Bu çok güzel bir şey ama ihtiyacı varken bizimle paylaşıyor.
O kadar kıymetli ki.
Bu da çok üzücü oluyor.
Evet.
Ben buradan e, belediyemize sesleniyorum. İş adamlarımıza sesleniyorum. Bizlere vermesinler. Bizlerle birlikte şehit ailelerine gelsinler. Lazım olan hani gerekli şeyleri kendileri kendi elleriyle hangi kim neyse görsünler, ona göre versinler. Ama bizlere yardım etsinler.
Kadın Kolları Başkanı olarak neler söylemek istersin?
Evet. Ee, Ayşegül Hanım, ben bir konuya değinmek istiyorum izninizle.
Tabii ki.
Ee, vatan uğruna hayatını kaybeden şehitlerimizin dul eşlerinin e, şu anki güncel aldıkları aylıkları sekiz bin civarı, sekiz bin T L civarı. E, biliyorsunuz günümüz ekonomik şartları, bu çok komik bir rakam. Devlet büyüklerimizden e, talep ediyorum. Dernek olarak da biz bunun arkasındayız. En azından en asgari ücret olmasını talep ediyoruz. Aldıkları aylığın.
Lütfen benim yerel yönetimlerden ricam ne olur şehit ve gazi evlatlarına sahip çıkalım. İlla ki istihdamlarda onlara yer verelim diye sizlerden ricamdır.
Evet, öncelik verelim.
Yerel yönetimlerden ricamdır yani.